Yere koyma.
Tam açılmamış, tam açılmamış.
Çok
Sakin ol.
Çok canım yanıyor.
Ben Asena'nın sesine benzettim ne yazık ki.
İyi gel.
Gel.
Çizik.
Bakmayacağım.
Tamam bakma gel. Bir şey yok.
Gözükmüyor. Vallahi gözükmüyor.
Sakin ol.
Başına dikkat et. Gene çarpma ayağını falan.
Açılmış gibi duruyor. Açılmış ayağım.
Survivor Almeda sakatlandı. Fakat Yağmur öyle şeyler yaptı ki herkes pes dedirtti. Almeda hakkında kırmızı takım neler söyledi? Ve hepsi nasıl Almeda iftira atmış oldu? Yağmur'un attığı o iğrenç kahkahalar. Almeda'nın nesi var? Sakatlığı ne? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Sence Yağmur Almeda kavgasında hangisi haklı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi bugünkü dokunulmazlık oyunu bayağı bir olaylı geçti. Herkes birbirine girdi diyebiliriz. Yağmur ve Almeda arasındaki ortak engelde çıkan tartışma sonucunda Yağmur birazcık sakatlandığını iddia etti. Fakat 2 dakika sonra çıktı ve parkurda yarıştı. Ondan sonra aradan birkaç oyun geçtikten sonra Almeda artık ihtiyaç gidermek için midir nedir ormana gitti. Ve oradan sesler yükseldi. Almeda yardım çığlığı atıyordu. Hemen tüm arkadaşları yanına gitti. Ayağı çizilmiş olduğu için Almeda çok büyük bir açıklık var zannedip korkmuştu. Fakat korkulacak bir şey yoktu. Fakat o sırada Yağmur'un gülmeleri, ilahi adalet, iyi oldu tarzında konuşmaları gerçekten çok iğrençti. Kız korkuyor, ağlıyor ve bağırıyordu. Fakat Yağmur ona gülerek, eğlenerek bakıyordu. Sürekli karakterden ve insanlıktan bahseden kırmızı takım için bu gerçekten çok içler acısı bir durum. Kırmızı takımdakiler, özellikle İsmail ve Efecan, Almeda için şunları söylediler. Kesin oynamamak için yapıyor. Bu bir dümen diye açıklamalar yaptılar. Almeda zaten oyununu almıştı ki neden böyle bir yalan yapsın? Ve bunlar bu sözünü bitirir bitirmez Almeda en öne çıkarak Best of'ta takımın temsil etmek istediğini söyledi. Yani Almeda iftira atmış oldular. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.